Elektronik kanalından merhaba sevgili dostlar. Bugün çok özel bir konuğum var. Yakup Ekmel sizlerle arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün bizlere Yakup kardeşim bir kulaklık getirdi. Biraz kulaklıktan bize bahseder misin kardeşim?
Evet arkadaşlar, kulaklık JBL marka E600BT kodlu ama fake bir kulaklık. Ben kendim de kullanıyorum bu kulaklığı. Aynı zamanda satışını da yapıyoruz. Kulaklık değişik bir kulaklık arkadaşlar. Çünkü ben dahil kimse fake olduğunu anlayamadı.
Evet arkadaşlar, gerçekten sözünü vallahi böldüm kardeşim.
Birazdan
Kulaklığı video çekmeden önce test ettik. İnanamadım. Birçok kulaklık tanıtımını siz de izlemişsinizdir benim kendi kanalımda. Ama bu kulaklıkta inanılmaz bir ses seviyesi, inanılmaz bir ses hassasiyeti var. Buyur kardeşim, söz sende.
ilk aldığımda ben de inanamadım. Böyle bir hani fake dediler. Hani ben orijinal olarak aldım elime.
Hı hı.
Açık bir şekilde verdiler bana.
Evet.
Vakumdan değil, vakumdan anlardım.
Hı hı.
Aldım. Kalitesi falan, o dokusu yumuşak bir dokusu var. Açtık biraz önce de gördünüz zaten.
Evet, evet, evet.
Yanlar falan, o JBL logoları falan hani birebir orijinal duruyor. Ses kalitesine baktım. İyi. Hani gerçekten yüksek. Sonra kutusunda elime aldığımda fark ettim 80 desibel sesi varmış. Hani 80 desibel.
Evet. Gerçekten şöyle tatmin edici bir ses.
Gerçekten tatmin edici. Sonra dedim tamam güzel kulaklık, tamam kullanıyoruz, iyi hoş. Şimdi dedim bir de hani telefonla görüşme falan önemli bunlar çünkü. Bir kulaklıkta ben telefonla görüşme, mikrofon ayarını da merak ediyorum. Özen gösteriyorum daha doğrusu. Mikrofon da HD arkadaşlar.
Aa, bakın arkadaşlar, ben hani bugüne kadar çok fazla Bluetooth kulaklık test ettim ama HD mikrofonlu kulaklık orijinal olmayan yan sanayi ürünlerde daha önce karşılaşmadım. Kutu üzerinde HD yazsa dahi kulaklıklarda şöyle bir geri dönüş alıyoruz. Karşı tarafa sesim giderken kısık gidiyor problemiyle çok karşılaşmıştık. Ancak bu kulaklıkta test ettik ve gerçekten kutusunun üzerinde yazan yazının hakkını veriyor. Yine araya bir şey sokacağım arkadaşlar. Oyun oynayan arkadaşlar, ses kasan arkadaşlar için gerçekten tavsiye edebileceğim bir kulaklık. Şimdi sizlerle de Bluetooth bağlantısını yapacağız. Bluetooth'u 5.0 çok hızlı bir şekilde bağlanıyor. İster bilgisayarınızın Bluetooth'uyla kullanabilirsiniz. İsterseniz telefonunuzun Bluetooth'uyla bağlanıp oyunlarda rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada kulağa da baskı yapmıyor. En azından ben öyle hissettim. Yakup kardeşim de kutuyu açıp bizlere göster.
Ben sana bırakıyorum kutu açılımı.
Kutu açılımını teşekkür ederim hocam.
Ben sana bırakmak istiyorum abi. Ben sana bırakıyorum.
Hani bana bıraktın. Ben de şu güzel kutunun açılımını yapmak istiyorum arkadaşlar.
Ben kaldıramayacağım.
İnceleyelim. Bu hayrete düşürücü bir kulaklık. Ha, şunu da söylemeden edemeyeceğim. Buradan bir abimizin de bize tavsiyesi, kendisi 70 yaşında ve bize özellikle tavsiyesi şudur.
Bluetooth kulaklıktan önce hani müziğin, enstrümanların her bir noktadan kulağa gelişini, vereceği müzik zevkini dinlemek istiyorsanız, güzel bir ses almak istiyorsanız ya da oyunlarda ses kasmak istiyorsanız öncelikli olarak kablolu kulaklıklar tavsiyemizdir. Çünkü her ne kadar da wireless ve Bluetooth kulaklıklar, kablosuz kulaklıklar sesi kablolu kulaklık kadar başarılı bir şekilde aktaramaz. Ancak şunu söyleyeceğim, bu sizin merak ettiğiniz gibi gerçekten tatminkar bir sese sahip. Kutu açılımını yapayım. Sizler de sabırsızlıkla bekliyorsunuz arkadaşlar. Evet, kutu içerisinden bir adet şarj kablosu çıktı. Bir adet AUX kablosu çıkıyor. Kulaklığı şöyle yaklaştıracağım sizlere. Bakın şurada AUX girişi var. İsterseniz şarj bittiği zaman bunu kablolu bir şekilde dinleyebilirsiniz. Şarj giriş yeri var. Micro USB şarj giriş yeri var. SD kart, TF kart dediğimiz hafıza kart giriş yeri var. 32 GB'a kadar hafıza kartını desteklemektedir. 32 GB'lık bir hafıza kartının içine de 4000-5000 tane müzik almaktadır. Şimdi şu üzerinde bir naylon var. Bunu çıkarmayacağım. Kulağıma takacağım ve sizler de görünüşünü dokudan biraz bahsedelim.
Dokudan bahseder misin bence biraz? Bence birazcık dokudan bahsedelim.
Şöyle ABS malzeme üst tarafı, yani mat ve şık bir görünüm var. Yakınlaştırayım arkadaşlar. Sert plastik ancak hafif plastik. İdeal çevre dostu malzeme yapılmış.
Açalım abi.
Şurayı da bir açalım. Bakın, alüminyum gövde çabuk kırılmaz. İç tarafı plastik, üzeri alüminyum kaplama. Hem şık bir tasarım verilmiş hem de dışarıdan zengin bir görünüm katılmış arkadaşlar. Şöyle logolarımız da her iki tarafında da mevcut. Bakın şuraları gayet tasarımı çok şık bir şekilde yapılmış. Kulağınızın boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz büyük oldu bana. Şu şekilde yapacağım. Yandan da gösterelim. Gayet havalı bence. Onun haricinde
İşte birazcık daha uzun kaldı. Şöyle sana bir güzel ayarını yapalım bunu. Şu an takarsan bence tam oturacak kafana.
Tamam. Evet, şurada açma kapama düğmesi var. Ses açma kısma düğmesi var. Play pause düğmesi var. İleri geri düğmeleri aynı yerden kullanılmakta. Açıp bir Bluetooth bağlantısı yapalım Yakup'cum. Şu anda açıldı.
Sesi de çıkıyor.
Dışarı takılı değilken dışarıya ses vermesi normal.
Tamam. Evet.
O yüksekliğini bence şey yapıyor.
Normaldir.
Ne yapalım? Telif yiyelim mi?
Telif ben kulağıma takayım, ondan sonra açalım.
Aynen. Öyle yemeyelim.
Telif yemeyelim bu güzel videoda.
Bir sen yaşa, bu hazzı yaşa. Abi ondan sonra telif yiyip yemeyeceğini düşünelim.
Şu an dışarıyla
Bağlantıyı kesti mi?
bağlantı kesildi.
Ne açalım o zaman? Bu şarkı güzel gider bence.
Sesim çok geliyor mu? Bağırıyor muyum?
Bağırma.
Bağırmayayım.
Bağırıyorsun. Bağırıyorsun ama bağırma bence.
Çok güzel, inanılmaz bir ses var.
Fıraqata
Baslar harika abi.
Çekelim ben. Bir yakınlaştırır mısın birazcık daha?
Çok bağırıyor muyum?
Bağırıyorsun. <laughs> Ya bence orijinal ya. Ben bu şekilde dışarıda görürsem orijinal derim yani.
Şu an seni duymuyorum.
Ben konuşuyorum, arkadaşlara konuşuyorum şu an. Ben derim orijinal ya. Öyle bir kaliteli havası var çünkü kulaklığın.
Abi inanılmaz bir bas var. İnanılmaz.
Allah Allah.
Şu an müziği beynimde yaşıyorum.
Kötü kulaklık olsa getirmezdim.
Abi ses harika, inanılmaz, gerçekten tatmin edici. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar gerçekten söylüyorum, rol yapmıyorum. Kulaklığın sesi, baslar, tizler, şarkıyı inanılmaz bir şekilde kafanızda yaşıyorsunuz. Ben çok tatmin edici buldum yani. Hani bu kulaklıkla her türlü müzikten ben zevk alırım. Onu da... Evet arkadaşlar, efsane bir kulaklık, her türlü.
Bir de telifsiz müzik açtım şu an. Bir yakınlaştıralım arkadaşlar, yakından duysun bence. Mikrofona yakınlaştıralım kameranın. Ses bu arkadaşlar şu an. Ve bas bir müzik değil, telifsiz sıradan bir şarkı açtık şu anda.
Evet, efsane. Şu an yani gerçekten inanılmaz bir sesi var arkadaşlar. Peki bunu şimdi şunlardan bahsedelim. Fiyat bilgisi bize.
Fiyat bilgisi.
Alacak olan arkadaşlara güzel bir fiyat bilgisi. Bu arada öncelikle hemen şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda kanalımızda kulaklık ve hoparlör çekilişi olacak. Kanalımızı muhakkak takipte kalın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Önümüzdeki haftalarda bir adet kulaklık, bir adet de hoparlör hediyemiz olacak çekilişle. Bildirimlerinizi açın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi kulaklığın fiyatını Yakup'cum, nedir bu efsane bir kulaklık? Şöyle gerçekten JBL kalitesi yani. Onu söyleyebilirim. Ben çok memnun kaldım.
Normalde bu kulaklığı biz 179.90'a satıyoruz. 180 liraya satıyoruz yani.
Hı hı.
Ama Bayındır Elektronik takipçilerine özel bir şey yapacağız tabii ki.
Takipçilere özel. Takipçilere özel.
Tabii ki yapacağız. 149.90 yapalım.
Abi çok güzel bir fiyat. Yani gerçekten tebrik ederim. Yani 150 lira her yere kargo yapalım.
Türkiye'nin her yerinde kargo yapalım. Ücretsiz.
Teşekkür ederiz bu fiyattan dolayı.
Yapalım ücretsiz kargo.
Renkleri var mı?
Renklerimiz var. Şu anda yok. Ama bir 10 gün içerisinde tüm renklerimiz tekrardan mevcut olacak. Siyahı var. Mavisi var. Ondan sonra krem rengi var.
Hı hı.
Gri rengi var. Bir de parlak renkleri var ama parlak renklerini ben fazla tercih etmiyorum.
Siyah renkte. Hı hı. Mat çok güzel. Ben matı tercih ederim.
Mat orijinal duruyor. Bence birebir orijinal duruyor yani.
Evet. Hı hı. Mat olanı tercih ederim ben. Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Kulaklığın satın almak için iletişim bilgilerini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim.
Bizle iletişime geçerseniz ya da yorumlara bize yazdığınızda hızlı bir şekilde size dönüş sağlarız. Kulaklıktan almak isteyen arkadaşlarım dediğim gibi iletişim bilgilerinden Yakup kardeşimle veya benimle iletişime geçebilirler. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı unutmayın. Bu arada Yakup kardeşime de videoma katıldığı için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Bayındır Elektronik'e.
Tekrardan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.